Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi burada başka bir şey göstereceğim. Yine EBA'yı aktif nasıl çocuklar kullanabilir? Bununla ilgili kısa bir video. Onlara nasıl EBA üzerinden test gönderebiliriz veya soru gönderebiliriz veya çalışma gönderebiliriz. Bununla alakalı. Şimdi EBA'nın zaten kendi içinde sisteminde binlerce soru var. Sizin bizim gibi öğretmenlerin veyahut EBA'nın kendi içerik üreticilerinin gönderdiği sorular var. Hatta biz soru beğenmeyip kendimiz de içerik üretebiliriz. Bununla ilgili kısa bir video göstereceğim. Şimdi mesela içerik üretimini zaten buraları biraz aslında kurcalarsak öğreniriz nasıl olduğunu. Şöyle bir soru ve sınav sistemi var sol tarafta. Soru ve sınav sisteminde soruları tıklıyoruz. Burada bakın soru ekle kısmı var. İstersek biz kendimiz soru hazırlayabiliriz, soru ekleyebiliriz. Örneğin mesela soru ekle dediğim zaman bir sayfa açacak. Mesela çoktan seçmeli mi, eşleşmeli mi, eşleştirmeli mi yoksa açık uçlu bir soru mu? Bu adımları ilerlediğimiz zaman sırasıyla işte standart şeklinde mesela soruyu buraya kendimiz yazıp üzerine şıkları işaretleyip seçenek ekleyebiliriz. Tabii biz ortaokul olduğumuz için bizim için 4 seçenek yeterli. Çözümü yazıp hangisi doğru cevapsa onu işaretleyip adımları ilerlediğimizde en sonunda sorumuzu hazırlamış olabiliriz. Bir soru hazırlayıp kendimizi EBA'ya bu şekilde atabiliriz. Hatta soruyu hazırladıktan sonra bizim sorumuzu kullanırken sol tarafta adımız, soyadımız, okulumuz bunlar da görünüyor. Bence kendimize soru üretip EBA'ya gönderebiliriz. Şöyle başka bir şey gösterecektim ben. Evet, sorular kısmına gelmiştik. Burada EBA soruları var. Hazırda bulunan sorular var. Tıklıyorum. Şimdi hazırda bulunan soruları tıkladığımda bakın burada tüm okullar kısmı var. Burada özel eğitim, görme engelli, işitme engelli, İmam Hatip, normal lise, okul öncesi her şeyi seçebilirsiniz soru olarak. Ortaokula tıklıyorum ben. 5. sınıf, 8. sınıfı tıklıyorum. Burada dersimizi tıklıyoruz. Örneğin ben Türkçe dersini seçiyorum. Türkçe dersini seçtim. Burada tüm üniteler var. Ben hangi ders, hangi konuyla ilgiliyse onu seçeceğim. Mesela çocuğa hangi konuyla ilgili soru göndermek istiyorsam onu seçeceğim. Okuma ünitesinin diyelim ki söz varlığı alt konusunu seçiyorum. Şimdi burada istersem mesela kazanımlar var arkadaşlar. Sizler için mesela fiilimsilerin cümledeki işlevini kavrar. Tıklıyorum. Bakın buraya hemen sonuçları filtre demem lazım. Sonuçları filtre dediğimde bana fiilimsilerle ilgili 54 tane toplamda soru çıkarttı. 54 tane toplamda soru çıkarttı. İstediğim soruyu seçip Bunu çalışma olarak gönderebilirim. Örneğin bunu kopyalayabilirim. Kendi testimde kullanabilirim. Veya bunu etkileşim tahta modunda açabilirim. Mesela ders anlatırken de bu şekilde EBA üzerinden, EBA canlı derste istediğim soruyu seçip çocuğa bunu anlatabiliriz. Mesela şu şekilde açtığımız zaman çocukla o soruyu beraberce çözebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Kapatayım burayı. Ben ama şöyle yapacağım. Seçeceğim. Buradan diyelim ki bir ilk sıradan 10 tanesini seçiyorum. Çocuğa ben çalışma göndereceğim. Evet. O fazla oldu. Hemen sileyim. Evet. 5 tane 10 tane seçtim. Şimdi sınav oluştur. Bakın burada sınav oluştur var. Zaten 10 soru seçildi şeklinde söylüyor. Sınav oluştur dedim. Bakın sınav oluşturduğum cevapları da burada veriliyor. Etkinliğin de yine bu şekilde hangi soruları seçmişsem hepsi burada görünüyor. Ön izleme yapabilirim şu şekilde. Bize görünen de tabii çocuğa görünen farklı. Evet, bu şekilde ben etkinlikli bir sınav oluşturdum. İstediğim soruları çıkarabilirim. Tekrardan değiştirebilirim. Sonraki kısmına geliyorum. Buraya işte konumun başlığını yazıyorum. Fiilimsiler tarama dedim örneğin. Kategori işte o kolay mı, orta mı, zor mu? Orta diyelim. Sınıf hangi sınıf düzeyindeyse onu seçiyorum. Evet, bunlar doldurması zorunlu alanlar. Kaydet diyorum. Ne? Şimdi bu sınavım nerede? Evet, sınavlarım nerede? Şimdi sınavlarımı yaptım. O sınavı oluşturdum. Şuradan sınavlar kısmına geliyorum. Çıktık oradan. Sınavlar kısmına tıkladık. Burada bakın bir sürü sınavlar şeklinde karşıma çıkıyor. Şurada yeşil olan sınavlarımı tıklıyorum. Burada benim oluşturduğum sınav hemen karşımda. Fiilimsiler tarama 3 Mayıs 2020'de oluşturduğum sınav hemen karşımda. Bunu istersem incele deyip yaptığım sorulara bakabilirim. İstersem de bunu bir çalışma olarak çocuklara gönderebilirim. Şöyle hemen kapatayım. Çalışma gönder şeklinde yapıp işte hangi sınıflara ise onlara gönderebilirim. Bunu bulamazsanız eğer şuradan tekrardan bunu ortaokullar kısmını seçmeniz, burayı da hangi sınıfa ayarladıysanız o sınavı, o sınıfı seçmeniz, tabi hangi derste onu da seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar.